Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elektro bağlama hakkında merak edilenleri, işte kullanımı nasıl, elektro bağlama almak isteyenler, daha önce hiç kullanmayanlar için elimden geldiği kadar bildiklerimi paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Şimdi önce şöyle söyleyeyim, bu elektro bağlama on yıldır falan bende. Kanalımda hatta bununla ilgili birçok bu bağlamamla müzik videoları paylaşmıştım. Dinleyebilirsiniz, tonlarına bakabilirsiniz. <clears throat> Bugün daha yeni tellerini değiştirdim. Biraz önce ustamdan aldım bağlamayı, yeni teller üstünde. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Önce bakım hakkında biraz bir şeyler söyleyeyim size. Elektro bağlamamızın e, kuru bir bezle silin. Elinizden geldiği kadar bu tekne kısmını kesinlikle ıslak veya nemli olmasın. Kolonyalı falan mendillerle, ıslak mendillerle silmeyin. Bu rengini alıyor. Teknedeki boyaları, buraları falan hep solduruyor. Sadece tellerini ıslak mendil veya işte kolonyalı bir mendil falan onunla silin. Şöyle şu sadece tellerin bu kısmını, şu dışını veya iç şuradan bırakıp şöyle altını falan telleri silin. Ee, çalmadığınız zaman akordunuzu bozuk bırakın. Bunu şu an akordu var, usta akordunu yapmış. Çalmadığınız zaman bir de akordunuzu bozun, telleri gevşek olsun biraz. O şekilde bırakın. Çok fazla gevşetmeyin yalnız. Çok fazla gevşettiğiniz zaman şu burgulardan teller çıkar ya da buradan atar. Çok aşırı gevşetmeyin. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bu elektro bağlamada şöyle de bir şey var. Bu, bu da zaten profesyonel bir elektro bağlama, sahne bağlaması. Bunların profesyonel olma-, olmayanlar da var, normal olanları. Bu elektro bağlama dört telli. Genelde zaten bunlar üç telli oluyor. Yani altta bir tel, ortada bir tel, bir de en üstte bir tel oluyor. Bunda iki tane tel var. Bam tel de var. Bu biraz ince bir bam. Normalde ben kalın bam takıyorum, kullanıyorum da ince bam var şu an. Bunda dört tel var. Bir de bu elektro bağlamada da cihaza bağlamadan çaldığınız zaman yani hem güzel bir ses almazsınız, yani çalmak da istemezsiniz. Mesela şöyle söyleyeyim, yani şu an bunun akordu alt tel bayağı bir sert, gergin olduğu için yine az çok, e, çalarken biraz ses veriyor. Yani ne kadar sert de vursanız bu tellere pek bir ses alamazsınız bağlamadan. Bu elektro bağlamalarda şöyle bir şey de var. Ee, bazılarında pil oluyor. Şu kısımda tam şurada görünüyordur herhalde kamerada. Şurasında yani amfiye bağladığınız zaman düğmeden falan açmadığınız zaman çalışmaz. Şurada düğmelerden biriyle çalışır. Yoksa sadece amfiye bağlarsınız. Yine o düğmeye basmadığınız zaman bu şekilde çalabilirsiniz. Çalıştırmanız lazım. Bu bağlam, bazı bağlamalar da aynı bu benim bağlamam gibi direkt amfiye bağladığınız zaman herhangi bir düğmeyi kullanmadan otomatik olarak amfiden alıyor sesi. Ben şimdi amfiden sesi açacağım, amfiyi açacağım. Oradan da bir tonlarına falan bakacağız.
Mesela şu an <clears throat> amfiyi açtım. Hiçbir düğmeden tonunu değiştirmedim. Bu direkt amfiye bağladığımız zaman kendi tonu şu. Sesi kısık biraz tabi. Bu o yüzden amfiden fazla açamıyorum şu an sesini. <clears throat> Mesela bu birinci kendi tonu. Mesela şurada bakın. Burada var. Buradan hemen başka bir tona geçiyor. Bu birinci ton. Bunu kapatmamız lazım diğer tonu açabilmemiz için. Mesela hemen yanındaki bu da ikinci bir ton. Bu biraz ince bir ton. Tonu inceltiyor. Ses de kısık olduğu için fazla canlı değil. Az bir şey bir ses açayım. Çünkü çok zayıf kaldı ses. Yine biraz zayıf ama <clears throat> bunu da kapatmamız lazım diğer tona geçmemiz için. Çünkü açtığımız tonu kapatmazsak olmaz, çalışmaz. Şurada yine üçüncü diğer bir ton. Hemen hemen birinciye yakın. Biraz daha sert bir ton. Daha net sesler. Şimdi bunu da kapatalım. Bu da dördüncüsü. Burada dördüncü ton. Bu biraz daha farklı. Şimdi dördüncüyü de kapatalım. Yine ilk baştaki kendi tonuna döndü. Hiçbir düğmeyi açmadan, kullanmadan orijinal kendi tonu bu. Ona döndü. Şurada da bir ton var. Bu yuvarlak düğme, bunu çevirdiğimiz zaman bu da farklı bir ton. Bu da farklı başka bir ton. <clears throat> Güzel bir ton. Yani kullanılan bir ton. Ben de bazen şarkılarda kullanıyorum. Hemen onun yanında böyle yine bir yuvarlak düğmemiz var. Buradan da işte bu kendi tonuydu ya zaten bütün tonları kapattığımız zaman. Mesela işte yine bu tonu değiştirmiş oldum. Basla tiz bunlarda. Biri bas, biri tiz. Mesela bunu geri kapattığım zaman yine Normal ilk baştaki tonuna dönüyor. Mesela şu düğmeden çevirdiğim zaman, açtığım zaman. Tabii ben şu an bundan sonuna kadar açtım da sonuna kadar açmaya gerek yok. Tekrar kapattığım zaman yine ilk baştaki eski tonuna döndü. Yalnız şöyle de bir şey var. Elektro bağlamadan <clears throat> evet, yani kuru bağlamadan aldığınız hazı elektro bağlamadan alamazsınız. Elinizdeki elektro bağlama ne kadar profesyonel olursa olsun, ne kadar güzel tonlara sahip olursa olsun elektro bağlamayla kuru bağlama arasında çok başka bir fark var. İkisinin lezzeti daha farklı, tınısı. Mesela e, şimdi birçok kayıtlarda e, şey gelebiliyor. Mesela insanlar şey zannediyor yani işte iki üç tane bağlamacı aynı anda çalıyor işte. Çünkü farklı farklı tonlar geliyor. Aslında öyle değil. Yani genelde tek bağlamacı şöyle bir şey. Daha iyi anlaşılır olsun diye anlatayım. Mesela diyelim işte bir uzun hava çalınıyor. Örnek veriyorum. Mesela dolaşmayı bu tonda yapıyor. Mesela giriş vereceği zaman da mesela giriş verdi, bu tonu kullanıyor. Veya şarkıyı, melodiyi çalarken mesela bunu yapıyor mesela. Birkaç ton değiştirerek mesela sanki iki üç bağlama bir, bir anda çalıyormuş gibi ama öyle bir şey yok. Mesela şöyle. Yani bunun gibi işte farklı farklı o sıra çalarken e, tonları değiştiriyorlar. Hani iki üç bağlama sanki veya iki bağlama birlikte çalıyormuş gibi oluyor. Farklı tonlar kullanıyorlar veya işte işte herhangi bir şarkıyı çalıyor mesela bu tonda, Şarkıyı çalıyor, şarkıya giriş veriyor. Solist okurken mesela aradaki geçişleri farklı bir tondan yapıyor. Yani bunu ben de yapıyorum zaten, kullanıyorum. Çalarken başka bir tonda çalıyorum genelde veya okur, okuyucu okurken aradan farklı tonda nameler yapıyorum, melodiler falan yapıyorum. Elektro bağlamayı bu şekilde kullanılıyor genelde, yani kullanım şeyi bu. Genelde zaten düğünlerde, eğlencelerde kullanılır. Özellikle de düğünlerde bu tarz, bu profesyonel elektro bağlamalar, bu dört telliler genelde düğünlerde falan çok kullanılır, tercih edilir. İç Anadolu bölgesi tarafı genelde yedi telli olarak kullanır. Aynı kuru bağlama gibi onu elektro bağlama olarak kullanırlar. Elektro bağlamayı çevirip yedi telli kullanırlar. Elektro bağlama hakkında yani şu an aklıma gelenler bunlar. Merak ediyorsanız eğer çalabilir miyim diyorsanız çalabilirsiniz. Yani zor bir şey değil. Tabii ki kuru bağlama gibi çalamazsınız. Mesela birçok şeyi kuru bağlamada yaptığınız birçok işte hareketi diyeyim, hani tel geçişlerini falan elektro bağlamada yapamıyorsunuz. Yani elektro bağlama direkt, çünkü amfiden böyle bir şey geldiği için, tonlar böyle geldiği zaman sesler net olduğu için kuru bağlama gibi olmuyor tabii. Mesela kuru bağlamada bazı oyun havalarında falan böyle farklı girişler falan veriliyor işte. Mesela orta tele şöyle vurup, orta tele böyle bir boş vurup elinizle kapatıp böyle bir giriş veriyorsunuz mesela. Bu tabii elektro bağlamada pek güzel olmuyor. Yani bir de bunun sesini açık, daha profesyonel bir cihazda çaldığınız zaman şey oluyor, yani daha bir sıkıntı oluyor. Çalana da rahatsız edebiliyor o an bu ses. Ama kuru bağlamada onlar daha rahat yapılıyor, o tür hareketler falan. Bazı ezgiler daha güzel oluyor. Elektro bağlama hakkında şu an yani aklıma gelenler bunlar. Sizinle paylaşmak istediklerim. Ee, başka eğer sizin yani sormak istediğiniz bir şey varsa tabii e, sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Zaten solfej videoları paylaşmaya çalışıyorum. Her fırsatta video çekiyorum zaten. Çekmeye çalışıyorum. Kanalımda paylaşmaya çalışıyorum. E, bu videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar, yani aklıma gelenler bu kadar daha doğrusu. Bir de elektro bağlamanızı elinizden geldiği kadar kılıfta bırakmayın. Yani uzun süre özellikle çalmayacaksanız kılıfsız bir şekilde bırakın. Güneşte kalmasın. Yani bağlamanızı işte bir duvara asıyorsanız veya bir yere indiriyorsanız oraya saatlerce güneş düşüp de o bağlamanın üstüne o güneş vurmasın. Zarar görebilir tekne veya işte tellerin akordu bozulur. Bir de şöyle bir şey var. Elektro bağlamada Bu tellerin yani genelde böyle e, özellikle yazın düğün zamanlarında, düğün sezonlarında haftada bir falan değiştirilir. Yoksa değiştirmediğiniz zaman bozuk bozuk sesler çıkıyor tellerden. E, güzel sesler almıyorsunuz. Mesela şöyle boş vurduğunuz zaman tele böyle sanki tel bir yerlere çarpıyor gibi oluyor. İşte bu eşiklerden falan sıkıntılar oluyor. Mesela çalarken bu tekneye tel değiyor falan. O yüzden genelde bu elektro bağlamaların telleri haftada bir kere falan işte on günde, yirmi günde veya ayda bir en fazla değiştiriliyor. Değiştirilmese çünkü güzel ses vermiyor. İlla ki arızalı sesler almaya başlıyorsunuz. O yüzden elektro bağlama alacaksanız veya kullanıyorsanız tellerinizi arada bir değiştirmeniz gerekiyor. Tel takımınızı komple şöyle yenilemeniz gerekiyor elektro bağlamada. Bir de elektro bağlamada şöyle çalarken e, mesela şey vardır. İç Anadolu'da genelde mesela şu yüzük parmağıyla bu tekneye vurulur. Özel bazı vuruşlar vardır mesela işte Hüdayda vuruşunda falan genelde veya iki dört mızrap atışlarında Ankara vuruşu denilen vuruşlarda mesela vuruşu yaparken o vuruşla beraber şu tekneye vurulur. Ama elektro bağlamada bunu pek yapamazsınız. Hatta bazen yaparlar, kuru bağlamayı çalarken falan da yaparlar. Eğer kuru bağlama cihaza bağlıysa böyle vurduğunuz zaman tekneye o sesi duyarsınız zaten. Hatta belli bir zaman sonra rahatsız bile edebilir o ses. Elektro bağlamada da o yüzden çalarken bu yüzük parmağını sürekli buraya vuramazsınız. Mesela şu an geliyor hatta ses. Ben vurduğum zaman, parmağımı vurduğum zaman amfiden ses geliyor. Bunu da çalarken yaptığınız zaman rahatsız edici bir ses alabilirsiniz. Karşı tarafa rahatsız edebilir o ses. Yani elektro bağlamada mesela bunu yapamazsınız. Ama tabii elektro bağlamada çalabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Kuru bağlamaya göre farklı olduğu için daha iyi olur. Ee, çok ucuz, e, yani tabiri caizse dandik diye tabir edilen elektro bağlamalar da var piyasada. Biraz fiyatları uygun olduğu için onlara yönelmeyin. O bazen onları alıyorlar. Onlar cihazda iyi sesler vermiyor. Mesela uğultu yapabiliyor cihaza taktığınız zaman. Özellikle cihazda güzel sesler alamazsınız. Ötmeler yapabilir. E, sap atma olay denilen olay gerçekleşebilir. İşte bu perdelerde sesler kayabilir. Perdelerin sesi bozulabilir. O tür elektro bağlamalara fazla yönelmeyin. Yani elinizden geldiği kadar biraz daha profesyonel olsun alacağınız bağlama. Çok basit yapılmış elektro bağlamalara da pek yönelmeyin. Memnun kalmayabilirsiniz.
E, tabii de elektro bağlamada da şöyle bir şey de var. <clears throat> Mesela bu şu an benim kullandığım amfi normal bir çanta amfi denilen bir amfi. Ben bunu normal cihaza taktığım zaman tabii tonlar daha da farklı oluyor. Hani daha başka biraz ton alabiliyorsunuz, tını elde edebiliyorsunuz, elde edebiliyorsunuz. Çünkü onun sebebi de yani kullandığınız cihazın profesyonelliğine göre değişiyor. Mesela şu an burada normal tek bir amfiden mikrofon girişinde şu an takılı mesela ekolu normal bir ses bu. Ama ben bunu daha profesyonel cihaza taktığım zaman, orada kullandığım zaman mesela daha farklı bir ton elde edebiliyorsunuz. Orada yine eko verebiliyorsunuz, sesi ayarlayabiliyorsunuz, bas, tiz verebiliyorsunuz amfiden kolonlara falan, işte bağlamanın tonunu falan oradan da iyi kötü ayarlayabiliyorsunuz. Yani kullandığınız cihaz amfiye göre de bazen bağlamanın tınısı değişebiliyor. O yüzden her cihazda aynı ses bazen gelmiyor kulağa. O cihazla alakalı bir şey yani. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar yani, aklıma başka da bir şey gelmiyor. Elektro bağlama ile ilgili başka aklıma şu an bir şey gelmiyor. Dediğim gibi yani bağlamanızı ne çok soğuk ne de çok sıcak bir ortamda bırakmayın. Normal oda sıcaklığında kalsın. Bir de işte telleri falan silin ıslak mendille veya kolonyalı mendille arada bir de olsa, her çaldığınızda silmeseniz bile haftada bir kere, iki haftada bir kere, on günde bir kere bir silin. Ee, o tozunu falan bir alın tellerin. Bir de işte şey kesinlikle kolonyalı mendille falan ıslak mendille bağlamanızın teknesini silmeyin. Çünkü zamanla solduruyor. Bu şu an zaten tesviyeden çıkmış bir elektro bağlama. Tesviyesi falan yapıldı. Çünkü on yıldır ben de kullandığım, sürekli kullandığım bir bağlama zamanla zaten illaki tesviye ihtiyacı falan oluyor. Yani tesviye ihtiyacı olmasa bile tellerin değişmesi gerekiyor zaten. Belli bir zaman sonra. Bakımlarını yaptırmanız gerekiyor elektro bağlamanızın. Kuru bağlama gibi değil çünkü tabii kuru bağlamada da telleri falan değiştirmek gerekiyor. Sürekli yani tabii onda da teller değiştiği zaman iyi oluyor. Tınısı falan daha farklı oluyor, lezzeti. Ama elektro bağlamada daha farklı. Yani kuru bağlama kadar uzun süre kullanılmıyor teller. Yani şimdilik aklıma gelenler bunlardı. Sizinle paylaşmak istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere.